Evet, merhaba arkadaşlar. Coğrafya K P S S hazırlığının ben şu anda akıntılar ve dalgalar konusunda bir konu anlatacağım size ve on soruyla bu konuyu bitiriyor olacağız. Daha sonrasında takıldığımız bir nokta olursa yine geri dönüş yaparız, bir şekilde bakarız. Şimdi ilk olarak ilk sorumuz neymiş bir bakalım. Akıntı nedir? Nasıl oluşur? Akıntı dört farklı tek şeyle oluşur. Birincisi sürekli rüzgarlar. Rüzgar hareketi yönünde akıntı oluşur. Yani suyu hareket ettirebilme özelliği vardır rüzgarın. İkincisi yoğunluk farkı. İki tane bardak olduğunu düşünelim yan yana. Birbirlerine su aktarımı nasıl olur? Yoğunluğu artan, dolan, yani kendi alanı dolduran öbür tarafa doğru taşar, değil mi? Bu da aynen o şekilde yoğunluk farkından dolayı bu şekilde bir denizden diğer denize doğru akıntı veya bir gölden diğerine doğru akıntı olduğu oluyor. Seviye farkı, ha pardon, seviye farkını anlattım az önce. Yoğunluk farkı tuzluluğu fazla olandan az olana doğru, Akdeniz'den Karadeniz'e doğru bir akıntı var. Bizdeki seviye farkı az önce anlattığım fark, bu arada üst akıntı olarak e, Karadeniz'den Akdeniz'e bir akıntı var. Bu akıntının sebebi seviye farkı. Bir de gelgit Medcezir. Nedeni ay çekim kuvveti. E, okyanuslarda daha çok görülür. Gelgitle ilgili bilmemiz gereken altı tane şey var. Birisi gelgit limancılığı olumlu etkiler, haliç oluşturur, kıyıda doğal temizlik oluşur, balıkçılık iyi olur ve delta ovası oluşmaz eğer bir yerde gelgit varsa. Şimdi geçelim diğer sorumuza. Tsunami nedir? Nerelerde risk vardır? Tsunami arkadaşlar denizin altında gerçekleşen depreme denir. Anlamı liman dalgasıdır. Türkiye'de Marmara, Ege ve Akdeniz'de tsunami riski vardır. Üç aşınım şekli vardır. Falez, fil kayası, abrazyon, düzlüğü. Dört tane birikim şekli vardır. Kıyı seti, kıyı oku, lagün, tombolo. Kapıdağ ve Sinop'ta görülüyor bu tombolo şeyi. Ve plaj şekilleri görülebilir. Şimdi burada tek tek hepsini anlatmayacağım. Tombolo, diyelim ki bir ada var. Bu adayla eğer birleşim sağlıyorsa zamanla şey, buna tombolo diyoruz. Kıyı oku bu şekilde bir çıkıntı oluşuyorsa buna diyoruz. Lagün eğer birleşiyorsa bu oluşum, bu kıyı tipine lagün diyoruz. Plaj zaten kum yığınlarının olduğu yer. Burada da sadece falezi anlatacağım aşınım şekillerinden.
Aşınım şekillerinden falez. Dağlar denize paralel ve yakın olmalı falezlerin oluşması için. Turizm buralarda gelişmez. Turizm gelişmemesi, otobüs yolculukları zordur. Doğu, Batı ve Karadeniz ve Batı Akdeniz'de bulunur. Adana ve Samsun'da falez yok. Koy ve körfez yok falez olduğunda. Evet, geçiyorum dördüncü sorumuza. Dördüncü sayı soru kıyı tipleri nelerdir sorusu. Fiyort kıyılar buzul ve vadileri deniz altında kalmasıyla oluşur. En çok soru gelebilecek yer burası. Norveç'te vardır, ülkemizde yoktur. Skyr kıyılar buzul etkisiyle oluşur. Binlerce adacıktan oluşur. Ria kıyılar akarsu vadilerinin deniz altında kalmasıyla oluşur. İstanbul, Çanakkale Boğazı, Güneybatı Ege ve Muğla Haliç. Dalmaçya kıyılar denize paralel uzanan, bak, bizde Haliç diye bir yer var ama bu Haliçli kıyı tipi var. Ondan değil. Ria kıyı tipi bizdeki Haliç olan şey. Haliçli kıyı tipi Türkiye'de yoktur. Bunu unutmayın. Dalmaçya kıyılar denize paralel uzanan dağlar arasındaki vadilere denizin girmesiyle oluşan kıyılar. Hırvatistan, Adriyatik, ülkemizde Antalya Kaş ilçesi, Teke Yarımadası. Limanlı kıyı tipi kıyı oklarının önünü kapatmasıyla oluşan doğal limanların bulunduğu kıyılar. Büyük ve Küçükçekmece kıyıları buna örnek verilebilir. Enine kıyı tipi dağların denize dik uzandığı ve vadilerin çökerek deniz altında kalmasıyla oluşur. Koy ve körfez fazladır. Ege kıyıları örnek verilebilir. Boyuna kıyı tipi dağların denize paralel uzandığı ve vadilerin, vadilerde bulunur. Karadeniz'de ve Akdeniz'de bulunur. Çok hızlı anlatıyorum çünkü önemli olan ne kadar çok soru çözdüğünüz aslında. Türkiye'nin kıyı tipleri nelerdir? Türkiye'nin kıyı tipleri Karadeniz tarafında boyuna, Akdeniz'in ortasında boyuna, burada bir Dalmaçya kıyı tipi var. Burada çok ufak bir kalanklı, Ria, enine, Ria, limanlı, Ria şeklinde gidiyor. Peki Türkiye'de bulunmayan kıyı tipleri nelerdir? Haliçli, Vat, Fiyort, Sky ve Mercanlı Türkiye'de bulunmayan kıyı tipleridir. Önemli. Evet, geçelim. Şimdi bu sorular aynı zamanda bize haritada verecek sorular. Dalga biriktirme şekillerinden biri olan tombolo, kıyıya yakın bir adanın kıyı kordonuyla karaya bağlanması sonucu oluşur. Buna göre yukarıdaki haritada verilen yarımadalardan hangi ikisinin oluşumu tomboloya örnektir demiş. Az önceki haritamızı bir açalım.
Haritayı bunu açmamıza gerek yok. Dalga biriktirmesi sonucu oluşan tombola yukarıda da söylemiştik. Kapıdağ'da ve Sinop'ta görülür demiştik. Kapıdağ ve Sinop olan B şıkkımız doğru cevaptır. İkincisi, aşağıdakilerden hangisi İstanbul'da Küçükçekmece Gölü'nün oluşumunu, oluşumunun benzerini göstermiştir demiş. Bu soruyu da biliyoruz aslında cevabını. Küçükçekmece Gölü bir körfez kıyı setleriyle kapanmasıyla oluşur. Ee, şekilde de bu oluşum tarif edilmiştir. Aynı zamanda Türkiye'de Terkos Gölü'nde de aynı oluşum görülebilir. Yukarıdaki Türkiye haritası üzerinde işaretli yerlerde görülen kıyı tiplerinden hangisi yanlıştır? bir Riya, haritamızı isterseniz şöyle getirelim. bir Riya doğru. iki Dalmaçya doğru. üç enine kıyı tipi doğru. beş boyuna kıyı tipi doğru. En son dört boyuna kıyı tipi doğru. En sonunda Haliç'te kıyı zaten Türkiye'de yok. Oradan bunu elemiş oluyorsunuz. Şimdi çıkmış sorulara geçiyorum. iki bin on iki K P S S ön lisans sorusu. Karadeniz'in doğusundan başlayarak Akdeniz'in doğusuna kadar Türkiye'nin kıyı şeridi boyunca inceleme ve araştırma yapan bir kişi bu kıyılarda aşağıdakilerden hangisinin ortak olduğunu gözlemler? Dağların kıyıya paralel uzandığını, yanlış, değişkenlik gösteriyor bu. Tüm akarsuların delta oluşturduğunu, tüm akarsular delta oluşturmaz, yanlış. Güneşlenme süresinin aynı olduğu yanlış. Günlük sıcaklık farkının az olması bizim enlememizle alakalı, boylamamızla alakalı bir şey olduğu için doğru cevabımız Denizli. Kumsalların geniş yer kapladığı da yanlış. Bütün hepsine aynısını göstermez çünkü. Burası biraz harita bilgisi gerektiriyor. İzmir ile Yunanistan, Yunanistan'ın Dedeağaç yerleşmesi arasında turizm faaliyetlerinde bulunan bir yat firması İzmir Körfezi'nden hareket edip Türkiye'nin kıyı çizgisini takip ederek sırasıyla bazı körfezlere uğramaktadır. Buna göre haritada numaralandırılan körfez aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Haritamızı getirelim. Bu Türkiye'nin liman ve körfezleri haritası. Bunu ezberleseniz güzel olur. Şimdi şuradan İzmir Limanı'ndan çıkıyormuş. İzmir Limanı nerede? İzmir Körfezi. dört İzmir Körfezi. Aman dört diyorum, bir saniye. Şuradan bakayım. dokuz İzmir Körfezi. dokuzdan çıktı. Biraz ilerledi. sekiz Çandarlı Körfezi. Yani ya A ya E cevap. İlerliyorum yine. İkinciye geldim. İkinci neresi? Edremit Körfezi.
Bakın şuraya denk geliyor. Çıktım. Çanakkale'yi de gördüm. Çanakkale'den sonra üçüncü neresi? Şurası. Şurası. Burası da Saros Körfezi. Yani cevap Adana. iki bin on iki K P S S sınavıymış bu da. Evet, şimdilik bitti. Daha fazla bu şekilde bir, yani çok kısa bir şekilde konuyu anlatıp soru çözdüğümüz videolar görmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Bu böyle devam edecek sınava kadar. İyi çalışmalar.